Fenerbahçe Bodrum F K deplasmanında öncelikle nasıl bir maç olur? doksan dakika yorumunuzu rica edeyim. Ardından hem muhtemel on birleri konuşuruz hem eksikleri, sakatlıkları değerlendiririz.
Milli arada milli takıma giden futbolcular Fenerbahçe adına e, iyi performans gösterdiler. Özellikle e, herhalde Oğuz Aydın'ın performansına ayrı bir parantez açmak lazım. Gerçekten milli takımda işte bu iki Macaristan maçının da belki birçok yıldızından bahsedebiliriz tabii ki ama en çok öne çıkan isimlerden biriydi. E, Samsunspor maçında bir puan kaybı yaşandı. O biraz moralleri bozmuştu. O yüzden bence milli ara girmesi bir açıdan Fenerbahçe için iyi oldu. Tabii ki sakatlıklar var ama e, Bodrumspor'da aslında formda bir e, dönem geçiriyor. Fakat oradaki eksiklikler düşünüldüğünde ben bu akşam Fenerbahçe'nin zorlanacağını çok düşünmüyorum.
Ömer Faruk, nasıl bir doksan dakika olur?
Ee, katılıyorum. Ee, çok zor bir maç olmayacaktır Fenerbahçe adına. Tabii ki artık bundan sonraki süreçte e, kaybetme, puan kaybetme lüksü olmayan bir takım Fenerbahçe. Ee, Bodrum deplasmanı ne kadar e, rakibinde eski yardımcısı birlikte çalıştığı hoca olsa bile e, Fenerbahçe'nin artık bu saatten sonra puan kaybı yaşaması lüks olur diye düşünüyorum. Çünkü e, Samsun'dan kaybedilen bir puan çok değerliydi. Bugün, e, yarın daha doğrusu oynanacak Galatasaray e, Beşiktaş derbisi öncesinde bir moral e, niteliğinde bir üç puan alacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Tabii ki e, on bir içerisinde nasıl değişiklikler olur ya da e, Mourinho farklı bir sisteme gider mi? Bunları konuşuruz. E, ama kazanan on bir e, büyük ihtimalle devam edecektir.
E, muhtemel on birlerimiz hazır mı? Onları da e, verebilir miyiz? Muhtemel on birde geldi. Fenerbahçe'nin kalede Livakovic, e, Mert Müldür, Skriniar, Djiku üçlüsü savunmada, kanat beklerde Oğuz Kostić, Szymański, Amrabat, Tadic, e, orta sahası ileri uçta ise En-Nesyri ve Talisca. Dzeko'nun bir sakatlığı var. Maske yapıldı.
Evet.
Karbon bir maske var. Bugün sahaya onunla çıkacak.
Evet.
E, nasıl bir on bir sizce? Ya da siz nasıl bir on bir bekliyorsunuz?
İyi bir on bir bence. Yine e, güçlü bir on bir olacak Fenerbahçe adına sahada. Tabii ki e, Dzeko'nun eksikliği belki hissedilebilir ama zaten e, bence biraz araya da ihtiyacı vardı. Çok yorulmuştu ve artık tempo olarak yaş da gereği tabii ki e, zaman zaman maçlarda e, düşük tempoya geçtiği, e, ağır kaldığı dönemler olabiliyordu.
Evet.
E zaten eli kırıktı. Eli kırık oynuyordu.
Evet.
Şimdi burnu da kırıldı. E, zordur diye düşünüyorum.
Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
E, geçmiş olsun diyelim, evet. E, o yüzden belki böyle bir e, hani milli takımda da oynadı yine. Hiç durmuyor DZEKO ama hani yaşı düşünüldüğünde dediğim gibi aslında aralıklarla belki biraz daha e, temkinli süreler bulması lazım.
Biraz dinlenebilir arada.
Biraz dinlenebilir. O yüzden bence bu e, ara ona iyi gelebilir hakikaten.
E, ama yine çok kuvvetli bir kadrosu var. Zaten Fenerbahçe'nin kadrosu çok geniş. İşte Diego Carlos da aslında iyileşti ama e, bugün yok. Evet. O da yavaş yavaş e, hani on birdeki ya da işte maç kadrosundaki yerini alacaktır diye düşünüyorum. Zaten dediğim gibi çok formda oyuncuları var. E, dolayısıyla tabii ki Bodrum Spor işte son haftalarda özellikle gol yememesiyle ön plana çıktı, savunma performansıyla ön plana çıktı evet, ama özellikle kaledeki eksiği e, ve oradaki üçüncü, dördüncü isme kadar e, kalıyor olması Bodrum Spor'da e, işleri kolaylaştırmayacak bence e, Fener e, ev sahibi adına.
Moraes yönetiminde gol yemedi. Genç bir file bekçisi olacak bugün. Ömer Faruk, nasıl bir on bir sence? Tabii eksikler de var. İşte Çağlar'ın sakatlığı var. E, Fred'in sakatlığı var. Nasıl bir on bir senin yorumunu rica edeyim.
Ee, tabii Avrupa maçında da bunu izledik, gördük. Szymański'nin orta saha değil bir tık, bir tık daha ön alanda oynadığı e, kadroda Fenerbahçe daha efektif oynayabiliyor. Bugün Fred'in yokluğundan dolayı büyük ihtimalle Szymański orada oynayacak. E, tabii İsmail Yüksek'in e, şans bulması durumunda Szymański'yi ön tarafı değerlendirebilir Fenerbahçe. Çünkü Tadic'in ve Talisca'nın aynı anda oynadığı yerler daha e, durağan olabiliyor. Ya da Dzeko ile Tadic'in birlikte oynadığı zamanlarda Fenerbahçe daha durağan e, olabiliyor ön hattı. E, ama bu on bire baktığımızda da Bodrum deplasmanı için gayet yeterli bir e, on bir olacaktır. E, tabii ki burada sadece Oğuz Aydın ve Mert Müldür e, milli takımdaydı.
Evet.
İkisi de gayet iyi performans sergiledi. E, burada da e, milli takımda oynamış olduğunu, vermiş olduğu performansın meyvesini artık Fenerbahçe'de yemeye başlayacağını düşünüyorum ben Oğuz Aydın'ın. E, güzel on bir. E, eksikler olmasaydı ne olurdu? Fred'in orta sahada, Szymański'nin ön alanda oynayacağını düşünüyordum ben. E, ama Fred'in kadroya alınmamasıyla birlikte tabii ki e, en önemli e, silah Szymański orada. E, beklenen kadro. E, Talisca'nın da artık on birde başlayıp sürekli oynayabilmesini bekliyor taraftar.
Milli maç arasında biraz ekstra çalışmalar yaptı. Hep e, Samandıra'dan gelen haberlerdi.
Evet.
Hatta muhabir arkadaşımız Esra Köse e, yaptığımız konuşmalarda yani hep Talisca'nın performansıyla ilgili haberler geliyor diyordu.
Evet.
Nasıl bir Talisca olacak çok merak ediyorum diyordu. Bakalım bu, e, göreceğiz, izleyeceğiz bugün. Bodrum F K'nın da on birini alabilir miyiz?
Talisca'nın ekstra çalışmalar yapması gerekiyordu ama.
İşte fiziksel anlamda eksikliği vardı.
Yetecek mi onu bilemiyorum sezon sonuna kadar. Çünkü bayağı var. Maç temposu eksikliği var. Yani zaten iki ay oynamadan gelmişti. Bunu hep konuşuyoruz. Yani Suudi Arabistan Ligi'nin temposu e, ne olursa olsun buradaki e, tempoyla çok fazla uyuşmuyor. Hele hele Avrupa maçında mesela daha da e, ön plana çıkmıştı. Tabii ki hep aynı şeyi söylüyorum ama yine tekrar edeyim. Yani duran top tehdidi, e, Talisca'nın işte yakaladığı o tarz işte ceza sahası çizgisinin üzerinden ya da biraz içeriden e, uzak şutlarda
O box'ta affetmiyor.
Evet.
yine e, yeteneği baki ama maç temposu e, birebir mücadele, ikili mücadelelerde e, daha çok gerisinde beklentilerin.
Suudi Arabistan Ligi'nde de tempo çok düşük. Yani burada transfer, evet oynamadı da.
Bir de onun üstüne iki ayda oynamadı bu arada buraya gelirken.
Ya transfer olmadan önce burada işte Bülent Bölükbaşı ile konuşuyorduk. O zamanlar e, Suudi Arabistan'da görev yapıyordu.
Hı hı.
Yani diyordu ki Süper Lig'le burayı kıyaslamayın. Burada tempo çok düşük.
Evet.
Hatta e, burada e, federasyon ligdeki oyun hızını arttırmak için ekstra yatırımlar yapıyor.
Evet.
Nasıl yani çalışmalar yapıyor demişti.
Evet, çok farklı.
O tempodan bu tempoya gelecek ve de Sinem'in dediği gibi uzun bir süre oynamadı. O açığı kapatmaya çalışıyor. Bugün de göreceğiz.
Artık kapatması da gerekiyor yani. Çünkü verilen hafta süresini doldurmak üzere.
Kapat.
Kaç hafta oldu bilmiyorum ara transfer döneminden şimdiye kadar.
Evet.
Ee, artık bir an önce
Ben hala gelecek sezon esas göreceğimizi düşünüyorum.
göreceğimizi mi düşünüyorsun?
Evet, çok kolay değil bence sezonun kalanında öyle tam maç temposunu yakalaması diye düşünüyorum.
Bodrum F K'nın da muhtemel on biri. Kalede Rüzgar'ı görüyoruz. Rüzgar yedek kaleciler arasında ve on sekiz yaşında bugün e, kalede görev yapacak. Bu sezon kalecilerde gençler, e, Deniz var.
Var.
Deniz var, evet.
E, Adana Demirspor'da, yani
Adana Demirspor'da ki Adana ne kadar e, kötü ve tatsız artık
Konya'da da Deniz var.
Konya'da, evet, Konya'da Deniz var, doğru.
bir sezon geçiriyorsa Deniz de o kadar parladı bence.
Her yerde Deniz var. Ee, önemli isimler var, genç yetenekler var. Onları da böylece izleme e, şansı yakalıyoruz. E, Rüzgar kalede genç oyuncu, e, savunma hattı Çeluska, Ayeti, Ali Cenk, önlerinde Musa, Erkan, Ege, e, ileri uçta Freddy, Okita, e, ileride kanatlarda, Puşkaş'ta ileri uçta. Aslında Morais'in yani belli bir e, kadro içerisindeki evet, en iyi tercihi olarak da düşünebiliriz. Ama Morais sonrası Bodrum'u da konuşmak isterim. Ee, bir çıkışa geçtiler. E, Morais'le birlikte hiç yenilmediler.
Çok net bir çıkışa geçti.
Hatta gol yemediler.
Çok da bir seçenek yok tabii ki.
Fenerbahçe'de burayı
Hı?
Yani kadroda çok seçenek
e, kadro olarak seçenek
Evet.
olmamasına rağmen e, güzel bir kadro, yani güzel bir oyun sergiledi e, bu kadroya rağmen e, dediğiniz gibi.
yok.
Ama e, ligin bu Anadolu takımlarını hep konuşuyoruz ya, bir şeyler yapmaya çalışan ve bir şeyler başarmaya çalışan diye. Bence Bodrumspor bu takımlardan e, bir tanesi ve Süper Lig'e çıkması çok da uzun bir süre olmadı. Ama bu süre içerisinde de bence iyi bir mesafe kat ettiler. Gelecek sezon belki daha olumlu şeyler konuşabiliriz ki teknik direktör yatırımı da yaptılar. E, o yüzden e, güzel bir gidişatı var Bodrum'un.
E, Morais de Mourinho ile birlikte yıllarca yine seninle birlikteydik Sinem, değil mi burada?
Efsunlu ikili, evet.
Yani beraber hatta Inter'de o üç kupalı kapattıkları sezon Şampiyonlar
Evet.
Porto.
Ligi, Porto'da aynı şekilde. Ee, çok başarılı, evet,
Geçen programda beraber açmıştık hatta.
Evet evet.
Evet.
çok başarılı bir gidişat var.
Çok inanılmaz.
Şimdi de usta çırağa karşı.
Aslında şöyle e, belki yansıyor o dönemler. E, çok averaj e, oyuncularla, tabii ki önemli isimler de vardı ama e, yani hani Şampiyonlar Ligi kazanabilecek kadro e, gözüyle bakılmazken hele hele Porto e, dönemi düşünüldüğünde oradan işte bir sürü yıldız adayı, yıldız oyuncu çıkarmayı başarmıştı bu ikili.
Evet.
Sonrasında hatta bazıları Inter'de de e, yine hem Jose Mourinho hem Moraes'le devam ettiler.
E, şimdi benzer bir şey bence Bodrumspor'da da yapıyor. Önce işte savunmayı toparladı. Zaten hani savunmayı önemseyen diyelim. Yani bu savunma odaklı oynamak demek bütün maç e, savunma yapmak demek değil bu arada. Ama elinizdeki kadroyla önce gol yememeyi hedefliyor olabilirsiniz. Çünkü hızlı bir şekilde sonuç alıp kümede kalma mücadelesi veriyor. Yani herkes Bodrumspor'un artık herhalde düştü e, dediği yerden aldı, buralara getirdi.
Evet.
Ayağa kaldırdı tekrar.
Dolayısıyla önce hani savunmada yaptığı işte o dokunuşlarla beraber ve e, elinde kısıtlı bir kadro olmasına rağmen o oyunculardan maksimum verimi alabileceği bir e, sistem oturtarak çok hızlı bir şekilde sonuç aldı. Bence e, çok önemli bir performans verdiler bu altı haftalık süreçte.
Şimdi gol yemeyen bir takımdan e, bahsediyoruz.